Merhaba arkadaşlar. Ergenliğe giriş yaşınıza göre boyunuzun ne kadar daha uzayabileceğini veya büyüme plaklarının kapandığını öğrenebilirsiniz. Kendi anatomik saatinizle birlikte arkadaşlar. Yani normal şartlarda 12'li yaşlarda ergenliğe adım attıysanız arkadaşlar, anatomik sistemi olarak 18'li yaşların sonunda büyüme plaklarımız kapanıyor. Fakat istisnai durumdur. 14 ile 15'li yaşlarda ergenliğe adım attıysanız boy uzaması 21'li 22'li yaşlara kadar devam edebiliyor arkadaşlar ki bunu zaten hani bilimsel olarak da görebiliyoruz. Kimisinin 18 yaşında 19 yaşında artık büyüme plakları kapandığı halde bazı arkadaşlarımız 20'li 21 yaşlarda 5 santim 10 santim uzayabiliyor. İşte bunun nedeni ergen dönemine giriş yaşıyla alakalıdır arkadaşlar. Yani arkadaşınız 14-15 yaşında girmiştir. Siz 12 yaşında girmişsinizdir. O 20 yaşında boyu uzamaya devam ediyordur. Siz de uzayacağınızı düşünmeyin. Çünkü o ergenliğe girerken sizden 2 yıl, 3 yıl daha sonra girdiğinden dolayı yine büyüme plaklarının kapanma yaşı daha üst yaşlarda oluyor. 3 yaş sizden sonra girdiyse 21 yaşında büyüme plakları kapanabiliyor. Hatta 16 yaşında bile ergenliğe istisnai diyorum arkadaşlar bunlar. Bakın istisnai durumlardır. 16 yaşında bile ergenliğe girilebiliyor neticesinde. Bu yüzden siz de kendi anatomik saatinizle birlikte boyunuzun uzamaya devam edeceğini veya etmeyeceğini bu şekilde bilebilir veya öğrenebilirsiniz. Askı egzersizleriyle birlikte yine gelişme çağındayken, ergenlik dönemi içerisindeyken sempatik sinir sistemi merkezlerimizi uyararak müthiş bir gelişim elde ediyoruz. Hem güçleniyoruz arkadaşlar. Hormon patlamalarıyla birlikte kaslarımız demir gibi oluyor. Ellerimiz kerpeten gibi oluyor ve yine omur bölgemiz müthiş şekilde güçlenerek dimdik bir vücut yapısına sahip oluyoruz. Aynı zamanda da yine boyumuzun uzamasına destek olacağından dolayı vücudumuzdaki hormon patlamaları boyumuz gelişme çağındayken müthiş oranlarda artıyor arkadaşlar. Disiplinli çalışıyoruz. Disiplinli çalışmak neydi? Ellerimiz acıyıncaya kadar, kollarımız yorulup bitip tükeninceye kadar bizim hormonlarımızı patlatmamızı sağlayacak olan, yani sempatik sinir sistemleri merkezlerini uyararak vücutta müthiş bir hormon patlamasını sağlayacak olan etkenler acı, tükeniş ve yorgunluk noktalarıdır. Bu üç etkeni önemseyerek çalışmalarınızı ona göre yapın. Daha önceki videolarda yine nasıl çalışacağımızı, nasıl besleneceğimizi, nasıl egzersizler uygulayabileceğimizi anlatmıştım. Yine boyu uzayanları oynatma listemden diğer videolardaki boyu uzayan arkadaşlarımızın çalışmalarını ve çalışma sistemlerini inceleyebilir, faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Disiplinli çalışın, asla vazgeçmeyin, asla pes etmeyin arkadaşlar. Sporun mucizesi askı antrenmanları sizi müthiş seviyede güçlendirecek ve boyunuzu hayalleriniz doğrultusunda istediğiniz o oranlara çıkartabilecek arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Asla vazgeçmeyin, asla pes etmeyin. Görüşmek üzere.